Merhaba kardeşlerim. Bazı kardeşlerimiz diyor hocam diyor zengin olmak için bir işlem var mı diyor. Bu da sizin zengin olmanızı yani maddi anlamda güçlü olmanızı sağlayacak olan bir işlem. Bu hazırladığımız kağıdı nokta nokta koyduğumuz yerleri adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra hocam ben de bu işlemi yapmak istiyorum dediğinizde hemen işlemi hızlı bir şekilde yapabilirsiniz. Ve bu işlemi yapmadan önce bana Ercüment Hocam Instagram kanalından yazın. Hocam ben ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. Üzerinizde büyü muska varsa ya da hayatınızda giden biri varsa geri gelmesi için ne gerekiyorsa ücretsiz yıldızname bakımında görüp size bilgisini veriyorum. Ercüment Hocam Instagram kanalından bizlere ulaşıyorsunuz arkadaşlar. Bekliyorum sizleri, hadi. Merhaba arkadaşlar, ben Ercüment Hoca. Bugün sizlere anlatacağım işlem hayatınızdan giden kişinin tekrar size geri gelmesi için yapılacak olan bir işlemdir. Bu işlem 20-25 gün içinde hayatınızdan giden kişiyi geri gelmesini sağlar. Ama tabii ki işlem olumlu sonuç verirse, tutarsa, bunlar yani malzemesiz işlem olduğu için garantisi olmayan işlemler. Nokta nokta koyduğum yerlere adınızı, doğum tarihinizi ve anne isminizi yazıyorsunuz. Daha sonra bu kağıdı bilgisayar çıktısı alıp alta bir üstte birinizinki, alta birinizinki. Bu kağıdı bilgisayar çıktısı alın, ekran görüntüsü alıp bilgisayar çıktısı alın ve evinizin etrafında bir yere toprağa gömün. 20-25 gün içinde sonuç vermesini bekleyin. Ama bu işlemi yapmadan önce Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazın. Hocam ben de ücretsiz yıldızname bakımı yaptırmak istiyorum diye. O şekilde yaparsanız daha çok faydası olacaktır. Ercüment Hocam Instagram kanalından bana yazıyorsunuz kardeşlerim. Öncelikle yıldızname bakımını ücretsiz olarak sağlıyoruz.